Arkadaşlar bir Squad Busters videosuyla da karşınızdayım. Şu anda aksiyona dal adlı hareket. Ee, Squad Busters ikinci bölüm çekiyoruz. Dikkat edecek bir şey var. Onu alalım. Kriller e, tavuğu iki yükseltme geldi. Video çekiyorum ben. Burada ödülleri alalım. Burada yedi yüz altın geldi ve kutu geldi. Büyük hadi. Karakter gelmez zaten biliyorum. Aldık onları. Buradan bir kitap var. Bunu alalım. Sonra başka bir şey. Buradan yükseltelim. Buradan da yükseltelim.
Yaptırırsan seni korumak için yaptım. Bu yüzden içimi öldüredim. Seni de onu da korumak için yaptım.
Hmm, şimdi tarım kartlarını yaptık. Ödülleri alalım. Tüccar yeni karakter sıradan demektir. Toplam her on beş altın için iki elmas veriyormuş. Ve destan sandık. Süper büyük o yeni bir karakter gelir mi? Mort on ooo. Ve burada beş bin altın alalım. Başka ne var? Ben Mortis'imizi yükseltelim. Ve yeni karakter. Ha. Olmuş altın için iki. Tamam. Güzelmiş. Arkadaşlar bir tur daha atalım.
Güzide. Kimdi o kız? Aşağıda gördüm ama sonra konuştu, sonra senin yanına geldi.
Çelik geçit. Yeni şey dünya açıldı, destansı yükleme.
Derdi ne?
Çelik geçiti destansı yükleme yeni geldi. Hadi bakalım.
Hem sana ne ayrıca?
Bakalım çelik geçitine.
Kimse kim?
Evet. Tüm sandıklarda destansı bir seçenek var.
Kişi.
Yani he, aa, ya altta şey vardı ya. Şeyi açanlar var mı? Söyler misin yani varsa? Olanlar söylesin şey.
Oğlum.
Şunları şey yapalım. Destansı.
Oğlum.
Tamam. Hadi. İlk elması ben alırsam ee, ne olsun? Bir şey olmaz. Ama yine de ben... Ah! Yeah! N- nasıl?
Gerçekten adamı yapmadılar.
İlk elması ben almadım. Dur.
Güzel oğlum.
Şu an birinciyim şu an. Şu an birinciyim. Nasıl?
Kimse de gerçekten.
Dur, yeni şeyler bunlar. Yeni şeyler bunlar.
Hayır oğlum.
Nasıl çalışıyor bilmiyorum.
Özellikle sana oğlum.
Ya benim büyüm yok ya.
Ama hepsi
Her şeye kadar gel. Bir de bunun füzyonu bayağı güçlü yalnız. Yani can oranından.
çocuklar pek söylemesin çocuklar.
Can oranından en fazlası zaten
Benim
Çınar aç hadi.
Optimus Prime. Video çekiyorum.
Ne istiyorum?
Evet.
Çocuklar örnek olalım. Bir de arkasından sesleri.
Ay yanlışlıkla şey seçtim ben size. Buradan
Seni çok seviyorum dedim.
dur. Kaç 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 kaçar mısın? E kaçmadı.
Şimdi kime var
Şeyi almış ya. Şeyi alanlar neydi onun adı ya? Bir şey birdi ama ne birdi?
Senin
Niye dışında?
Okul bir
Senden sıkılmamın haberi var.
Dur bu ne?
Senin satmıyor.
Ne yapıyor bu?
Ama ne olursa ben çok güzel
Neyse öldürdük biz.
Ben seni
Su falan akıyor. Onda da belli herhalde. Şurada da. Şuradan kart alalım.
Oturuyorum.
Barbar Kral canı aşırı fazla bu arada.
Senden Farkında
Gördüysünüz yani.
Acı, korku,
Ha, en fazla ikinci de Barbar Kral değil mi?
Bunların hiçbiri kaçırdı.
Canı olan.
Kalmadı.
Benim hangisi öldü ya?
Sınırları
Çok tehlikeli şu anda ya. Ne oluyor? Bir dakika. Ha tamam tamam. Oraya gidilmiyormuş.
İyi geceler Kemal.
Gidiliyor sandım da.
Final stretch.
Dur. Çirkin. Ah! Hayır. Diken açma. Ke Kezban benmişim ya. Dur. Dur. Umarım azıcık payım olur. O azıcık dedim. Azıcık dedik. Ee, azıcık dedik. Fazla. Tamam. Şuradan bir sandık var. Kesin bir star açar açmadan önce. Hayret. Bir star dedi herhalde o. Yoksa olmaz vallahi. Ne açacağım?
O
Ne onun adı? Elita bir. Evet, Elita bir. Nasıl sekizinciyim?
Seveceğimi tanıyor.
Nasıl? İnanmam, inanmam, inanmıyorum. Tamam. Neyse video bu kadar olsun. Görüşürüz.